Ya bir uyutmadım be kuzen. Kamyon motoru gibi hor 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 hor. Yeter ya yeter. Kuzen alo ben kime diyorum uyan artık. Şimdi senin suratına bir kova su dökeyim de görsen. Nerede bizim kova? Dışarıda mıydı o? Göstereceğim şimdi ben sana. Nerede bu kova? O ne ya? Ne parlıyor orada? Bir şey var orada. Bakayım be. Aa, portalın burada ne işi var ya? Hem de yatay duruyor. Yerde portal mı olur? Alo, kim koydu bunu buraya? Çok değişik bir portal bu. Renkli renkli. Nasıl portal bu ya? Acaba nereye gidiyor? Sakın altınlarla dolu bir şehre gidiyor olmasın? Ha? <laughs> Yok ya, korkunç sesler geliyor. İçi de görünmüyor ha. Aman dikkat edeyim ha, içine kaçmayayım. Bakayım. Vay! Anam portala kaçtım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Neredeyim ben? Ha, rüya portalına hoş geldiniz. Rüya portalı mı? Ne rüyası kardeşim? Ah, ne yazıyor? Şu an uykuda olanlar. Bir dakika. Örümcek Bebek, Şabalak Abuzi, Venom, Sincap ve Kuzen Joker. Bunlar uykudaymış. Bir dakika. Yoksa bu portallar onların rüyasına mı açılıyor? <laughs> Gireyim o zaman birine. Ha? Gireyim bakalım ne rüya görüyorlar bir bakayım. Örümcek Bebek'ten başlayayım. Evet. Kesin dondurma ülkesinin kralı olmuştur. Habire dondurma yiyordur. <laughs> Ee, bu ne şimdi? Burası bizim köy kardeşim. Portal mı bozuk acaba? Dondurmadan yapılmış evler bekliyordum. Örümcek Bebeğin rüyası değil mi burası? Gideyim bakayım. Oho, kimse yok mu? Köyde incin top oynuyor. Nerede bu? Oha! Bu ne oluyor ya? Tiplere bak tiplere.
Arkadaşım bu insan bizle konuşuyor mu, bana mı öyle geliyor?
Evet cücük, konuşan bir insan. İnanamıyorum.
<laughs> Şunlara bak şunlara. Hayvan mı oldunuz siz? Kusura bakmayın ama çok tipsizsiniz. Hiç de şirin değilsiniz ya. <laughs>
Neler diyor duydun mu? Nasıl öğrendi acaba?
Evet, ilk defa konuşan bir insan görüyorum.
Bak bak bak. <laughs> İnsan dediğin konuşur zaten kardeşim.
Onu evcil insanım yapacağım cücük.
Hayır, senin evcil insanın var zaten. Bu da benim olsun.
Ama o konuşmuyor ki, normal insan o.
Vay, demek evcil insanın var ha? <laughs>
Kim uyursa onun olsun, kabul mü cücük?
Kabul arkadaşım.
Vurursa mı? Yok ya. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Bir, oh, suya kaçtım ya. Oh, durun. Ateş etmeyin, durun ya. Sizi gidi bacaksız hayvancıklar.
Ne mıydım cücük? Benim evcil insanım oldu. Yaşasın.
Tamam arkadaşım, kabul. Tüh be, ben vuramadım.
Bu ne biçim rüya kardeşim? Dört bacaklıyla sekiz bacaklı bir araya gelmiş. Aha Abuzi sen de buradaydın. <laughs> Demek normal birileri de varmış burada. Ee, seni niye kapattılar buraya? Niye arkanı döndün kardeşim? Niye konuşmuyorsun benimle? Küstün mü yoksa? Alo? Abuzi! Konuşsana kardeşim. Bana bak bana. Heh, ne haber? Bak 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 bak. Bak bak mı? Ne diyorsun kardeşim? Adam gibi konuşsana ya. Bana bak bana. Bak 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 bak. Bak bak deyip durma. Nereye bakayım kardeşim? Konuşmayı mı unuttun sen ya? Bak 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 bak. Çakacağım şimdi ağzının ortasına bir tane. Ya tavuk musun yoksa sen? Ha? İnsansın kardeşim, kendine baksana ya. Bak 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 bak. Ya sakin ol tamam. Tamam dur dur Abuzi. Dur çıldırdı ya. Dur Abuzi tavuk gibi dolanıp durma ya. Bak baklayıp durma. Abuzi dur başımı döndürdün ya. Sakin ol biraz kardeşim. Konuşup anlaşabiliriz. Yorulmuyor da ha. Abuzi çakacağım bak şimdi suratına bir tane ha. Abuzi sana diyorum. Bak bak. Kafamı şişirdin ha. Tavuk musun sen ya? Yumurtlayacak mısın? Bak bak da bak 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 da bak bak. Abuzi tüylerini yolarım senin ha. Senden tavuk çorbası yaparım kardeşim. Adam gibi konuş benimle. Bak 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 bak. Konuşmazsan konuşma ya. Zaten önceden de kuş kadar beynin vardı. Şabalak. Bak bak bak. Sen bak ben bakmayacağım. Nerede bu bacaksızlar ya? Daha doğrusu çok bacaklılar. Aha! <laughs> Geliyorlar.
Merhaba Yeşilbaş. Nasılsın bakalım?
Yeşilbaş mı?
Evet, sen benim evcil insanımsın. Ve sana bu ismi verdim Yeşilbaş.
Ördek miyim ben kardeşim? Yeşilbaş diye insan ismi mi olur? Joker benim adım.
Oo, kendine isim bile koymuş. Hiç bu kadar akıllı bir insan görmemiştim.
İnsanlar böyle olur kardeşim. Neden şaşırdınız anlamadım ki. Hayvanlar konuşamaz, insanlar konuşur. Bu abuzu zaten normalde de kuş beyinliydi. O yüzden onu saymıyorum.
İnsanlar konuşur diyor, hayvanlar konuşamaz diyor.
Evet, çok da akıllı değilmiş demek ki.
Hayır hayır. İnsan dediğin hepsi iki bacaklı olur ve konuşur. Bir de kendinize bakın. Biriniz dört bacaklı, biriniz sekiz bacaklı. Çünkü hayvanların binlerce türü vardır.
Binlerce türü vardır diyor.
Olsun olsun, ben ona öğreteyim.
Ya neyi öğreteceksin anlamadım ki. Örümcek bebek. Başka hayvan yok mu bu köyde?
Benim adım örümcek bebek değil, at bebek.
Yahu tamam tamam. O zaman sen de örümcek cücük olmalısın.
Aa, adımı da biliyor.
Evet, Yeşilbaş çok akıllıdır.
Joker benim adım Joker. Hadi gidin başka birini çağırın ya.
Ne bağırıyorsun insanoğlu insan?
Şşt, çok ayıp, küfretme arkadaşım.
Küfür mü? İnsanoğlu insanım zaten ben. Tövbe tövbe.
Kıyıdan kuşu çağıralım mı? Belki Yeşilbaş'ın neden konuşabildiğini biliyordur.
Olabilir aslında.
Tabi tabi, Tırıvdankus'u çağırın. Hemen gelsin. Ama inşallah insandır ha. Öküz möküz olmasın sakın. Bak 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 bak. Abuze, yumurtladıysan bana ver. Satarım ben onları. Yumurtladın mı ha? Bak bak bak. Sabahtan beri gıdaklıyorsun. Ben olsam şimdiye on tane yumurtladıydım. Bak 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 bak. Bak bak da bak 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 da bak bak.
İşte bu insan Tırvıdan Kuş. Nasıl konuşuyor duydun mu?
Anam bu ne? Tırıvdankus. Ne, ne biçim hayvansın sen ya?
Gerçekten ilginç. Biz hayvanlar gibi uzun cümleler kurabiliyor.
Evet işte ben de onu diyorum. Çok zeki bir insan.
Merhaba, benim adım Tırıvdankus. Senin adın ne?
Joker benim adım ve insanım. Yalnız senin ne olduğunu anlayamadım Tırıvdankus. Bu nasıl bacak ya?
Bir insandan beklenmeyecek kadar zekice konuşuyor.
Evet Tırvıdan Kuş. Çok zekidir benim evcil insanım.
İnsanlar zaten böyledir kardeşim. Anormal olan sizsiniz. Nesin sen, kutup ayısı falan mısın? Kamyon mu çarptı? Ne o bacaklar öyle?
Onun beynini incelemem gerekiyor at bebek. İzin verir misin?
Ama beyni olmadan yaşayabilir mi?
Tabii ki yaşayamaz.
Aa, ölür yani.
Evet ölür ama çok şey öğrenmiş oluruz.
Sakın izin verme at bebek. Kimseye vermem beynime.
Bilimsel çalışma için buna izin vermelisin at bebek. Bilimde ilerlemek için bu insanı feda etmeliyiz. Daha bir sürü insan var nasıl olsa.
Ama onlar konuşmuyor değil mi kardeşim? Yok yok, ben burada duramam. Çıkarın beni buradan. Çıkarın.
Tamam Tırvıdan Kuş. Senin olsun o zaman.
İşte bu.
Hemen de sattın ha.
Ben aletlerimi getireyim. Sonra onu bayıltıp masaya yatırırız.
Oh, ayvayı yedik. Bana bak dört bacak. Benim buradan çıkmam lazım. Tamam bu bir rüya ama e, burada bana bir şey olursa gerçekte de bir şey olur diye korkuyorum, tamam mı? Hadi çıkar beni buradan, çıkar.
Hayır seni çıkaramam çok akıllı insan. Tırvıdan Kuş'a söz verdim. Bilimsel araştırma yapacak. O yüzden beynine bakması lazım. Hem ne rüyası ne rüyasından bahsediyorsun?
Beynime bakması için kafatasımı açması lazım. İzin veremem kardeşim. Gidiyorum ben buradan.
Ne oldu şimdi oradan geldi, kapıdan çıktı, inanamıyorum gerçekten çok zekisin sen.
Evet öyleyim kardeşim. Hadi ben gidiyorum at kafa. <laughs> Sana iyi rüyalar. Gerçi rüyanda kendini at olarak görmen çok garip ama neyse.
Bu bir rüya olmalı. Hiç bu kadar zeki bir insan görmemiştim. Sanki içine hayvan kaçmış gibi. Çok zeki. Tırvıdan kuş, tırvıdan kuş. İnsan kaçtı insan kaçtı o.
Aha, portal orada. Örümcek ve ben rüyasında sıkışıp kaldım diye korktuydum ha. Bizim eve bir bakayım ya. Kuzen Joker ne oldu acaba? Kesin camış olmuştur. Camış gibi uyuyor çünkü. Anam! Kuzen Joker!
Vay! Evime insan girmiş, imdat! Evimde insan var, kurtarın beni! Tıs tıs sokarım bak seni ha! Git buradan! Çık evimden seni korkucu insan! Çık git buradan! Tıs! Çok fena zehirliyim ha, sokarım!
O zaman sen daha tehlikelisin kardeşim. Sen neden benden korkuyorsun?
Bir dakika. Sen nasıl konuşuyorsun sen? İmdat, konuşan bir insan girdi evime. Tıs git buradan, tıs tıs tıs. Tıs diyorum bak, git.
Tamam ya tamam, tıslayıp durma. Sadece geçerken bir uğradım. Örümcek bebek kabus görüyor olmalı. Bu nasıl rüya kardeşim? Örümcek köyü hayvanat bahçesine dönmüş.
Seni görmeyeyim bir daha buralarda. Bir soktun muydu zehirlenir ölürsün ha. Ben bu köyün en zehirli yılanıyım.
Bacaksız örümcek bebeğin saçma sapan rüyasından kurtuldum. <laughs> Şimdi kimin rüyasına girsem acaba? Abuzi'nin rüyasına mı girsem? Yok ya, bu şabalan rüyasına girmeyeceğim. Tavuk beyinli Abuzi. Gıdaklama sesi hala kulaklarımda. Venom'un rüyasına gireyim. Bakalım neler görüyor rüyasında.